Selamünaleyküm arkadaşlar. Bol gelen ayakkabıları anti-slip kaydırmaz malzeme uygulaması yapacağız bugün. Arkadan küçültmek için bol gelen ayakkabıları. Evet, bunun şurada bir et şey var, yani bantı var. Bantını söküyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Şu şekilde ovallaştırıyoruz. Evet. Abone olursanız memnun oluruz. Şöyle kenarlara tam olacak şekilde kesmeye ihtiyaç duyulmaması için. <clears throat> Bu şekilde ellerimizle bası yaparak bunu bu şekilde çekecekle kullanırsak rahatça kullanabiliriz. Evet, e, bu şekilde anti-slip kaydırmaz malzeme uygulamamız bu şekilde. E, tavsiye ederiz bol ve büyük gelen ayakkabılar için. Bu daha önce küçültme yapıldığı için e, tekrar e, üçüncü bir malzeme sıkıntılı oluyor. O yüzden e, kaydırmaz malzeme en güzeli bu ayakkabı için. İyi günler diliyoruz.